Kaptan ortaya gelsin. Şöyle arkadaşlarımla beraber.
Çekiyorum. Değil kardeş değil. Bakın. Hazır. Bekleyin.
Öncelikle çok mutluyum. Ee, çocuklarım çok emek verdiler. Hepsini tebrik ediyorum. Ama maçın ortasında güzel şeyler olmamıştı ilk önce ama artık onlar da önemli değil. Maçın heyecandan diyelim. Ee, çocuklarıma gruplarda başarılar diliyorum. Gruplar muhtemelen Amasya'da olacak. Yine buradayız. Yani siz de bekleriz inşallah maçlarımıza. Ee, herhalde Boğaz, Boğazköy'deki şeyde sahada olacak. E, rakiplerimi şu an tam bilmiyorum ama yani elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız. İlimizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız.